Burası Amasya Merkez Dadı Köyü. Bak görüyorsunuz, telefon kabloları yerde geziyor. Bakın. Bakın Türk Telekom'un rezilliğini görün. Bakın. 1,5 ay oldu biz bu ihbarı vereli. 1,5 aydır ne gelip bakma nezaketinde bulundular, ne de yapmaya kalktılar. Yol boyu kablo dolu, yol boyu. Ve bu çocuklar derslerini EBA'dan yapıyor. Bu köyden hiç kimse internete giremiyor. Buradan sesleniyorum Türk Telekom. Bu çocuklar EBA'ya giremedikten sonra derslerini nerede yapacaklar? Yol boyu kablo dolu yerler. İşte görüyorsunuz, kabloyu ağaca biz tutturduk. Arabalar hep sürte sürte geçiyor. Sorumsuzluk bu kadar olmaz. Bu kadar. Görüyorsunuz. Direkt devrilmiş. Şuradan kırılmış. Buradan kırılmış. Ne gelen var ne giden. Yol boyunca kablolar böyle yerlerde geziyor. Yol boyunca. Ondan sonra internet faturasını ödemiyorsunuz. Bu çocuklar EBA'ya nasıl girecek?